Merhaba Teknofest, ben Mehmet Akif Gül. Arkadaşlarımla birlikte Ergene Anadolu Lisesi'nde okumaktayız. EAL Developers takımı olarak engelsiz yaşam teknolojileri alanında yarışmaya katıldık. Şimdi arkadaşlarım projemizi açıklayacak.
Merhabalar, sizlere projemizin çıkış amacını anlatmak istiyorum. Projemiz fiziksel engelli bireylerin deprem anında göçük altında kalmasından dolayı düşünülmüştür. Fiziksel engelli bireyler depremde kendilerini koruyamamakta, güvenli alan alamamakta ve hayat üçgenini oluşturamamaktadırlar. Bizler ise deprem anında kendimizi güvenlikli alana alıp hayat üçgenini oluşturabiliyoruz. Biz de bunu fiziksel engelli bireylerin de yapabilmesini istediğimiz için projeyi yürürlüğe koymak istedik.
Projemizi ise şu şekilde gerçekleştireceğiz. Tekerlekli sandalyelerin kenarlarında kademeli olarak çıkabilecek aparatlar bulunacak. Kişi deprem anında düğmeye basmasıyla aparatlar çıkacak. Çıkacak olan son aparat hayat üçgeni oluşturacak. Fiziksel engelli birey bu sayede kendisini koruma altına alabilecektir.